Peki bir muhbir nasıl kullanılır? İstihbarat teşkilatları muhbiri nasıl bulurlar, nasıl devşirirler, nasıl kullanırlar? Muhbirle azmettirici arasındaki fark nedir? İşte bunları konuşalım istiyoruz. Bu konuyu da konuşabileceğimiz sanırım Türkiye'de en iyi isimlerden bir tanesi Mahir Kaynak. Hoş geldiniz Mahir Bey.
Hoş bulduk efendim.
Siz hiç böyle bir tecrübeniz var mıydı? Aslında tarihin tozlu sayfalarında biraz böyle bir şeyiniz biliniyor 12 Mart döneminde.
Evet.
Nasıl olmuştu?
Evet.
Çok kısa bilmeyenler için.
Efendim evvela şunu söyleyelim. Halkımız bu istihbarat konusunda bir ikircikli tavır içerisinde. Hem istihbaratın alınmasını isterler hem de istihbaratın yapılış biçimine karşı çıkarlar. Yani derler ki ajan muhbirdir, kötüdür, niye böyle yapıyor? Ya da oturursunuz telgrafları, telefonları, haberleşmeleri izlersiniz. Devlet iletişim özgürlüğüne müdahale ediyor dersiniz.
Evet.
Halkımıza şu soruyu soralım. Bunları yapmazsa istihbaratı nasıl yapacak?
Evet.
Yani nereden?
Sizin tecrübeniz neydi 12 Mart döneminde?
Ben de 12 Mart döneminde Milli İstihbarat Teşkilatı'nda bir haber elemanı olarak çalıştım. İşte bu tanımları çok iyi bilmiyoruz. Haber elemanı nedir, muhbir nedir?
Bir nedir? Evet.
Evet. Muhbir esas itibariyle istihbarat örgütüyle organik bir bağ olmayan ama belli konularda haber veren kimse demektir.
Haber alma elemanı kimdir?
Haber alma elemanı çeşitli şekillerde olabilir. Bir tanesi muhbir tabir edilen kimselerdir. Bunların istihbarat teşkilatlarıyla organik bir bağı yoktur. Çalışmaları nedeniyle, yaşam biçimleri nedeniyle belli bir olaya vakıf olan kimseler herhangi bir motifle, yani para karşılığı yahut vatanseverlik uğruna gelirler, bu bilgilerini şeye aktarırlar istihbarat servislerine veya sözlü olarak bildirirler.
Rapor yazarlar.
Bunlar muhbirdir. Filmlerde görürsünüz Amerika Birleşik Devletleri'nde mesela atar 50 doları şeyin önüne, bir adamın önüne, o çevreden haber almaktadır ve bir şeyler öğrenir gider.
Evet.
Bu ya da bu her zaman böyle değildir.
Evet.
Bir vatandaş herhangi bir nedenle içinde bulunduğu ortamı, grubu ihbar etmek, devletin güvenliğine tehlikeli bulduğu için haber vermek ihtiyacı hisseder, söyler.
Evet.
Bunlar muhbirdir, organik bir ilişkisi yoktur. Haber elemanı esas itibariyle istihbarat teşkilatlarıyla muntazam çalışırlar. Bir özellikleri vardır. Bunlar kendilerinin arzu etmedikleri veya kendi başlarına oldukları zaman yapmayacakları işleri yaparlar. Bir örnek verelim. Mesela insan dindardır ama herhangi bir dini gizli örgütün içine girmek gibi bir şey yoktur, eğilimi yoktur.
Evet. Evet.
Ama ona derler ki bu gruba gir ve haber al.
Evet.
Burada çok önemli bir konu var. Bu kişi aslında bu suçu işlemek kastına sahip değildir. Zaten mahkemelerde onların şahit olarak çıktıklarında veya sanık olarak çıktıklarında haber elemanıdır deyip beraat etmelerinin nedeni Bir suça kastetmemiş olmasıdır.
Evet.
Evet.
Şimdi haber elemanıyla azmettirici arasında da bayağı bir fark var.
Azmettirici çok farklıdır.
Evet, çünkü nedir onu da sizden dinleyelim.
Evet, onu da söyleyeyim. Azmettirici şudur, herhangi bir grup, herhangi bir insan veya insan grubu bir eylemi yapmak niyetinde değildir. Burada bir kişi çıkar ve bu da istihbarat mensubudur. Onları bir eyleme teşvik eder. Yani şunu söyler, İslamcı bir kanat, örnek de alalım. Der ki dinimiz elden gidiyor, dövüşmemiz lazım. Onun için de şunu yapmamız lazım der. Eğer bu istihbaratın adamıysa kışkırtıcı ajandır bu.
Evet. Evet. Peki kışkırtıcı ajanla azmettirici arasında bir fark var mı?
Aynı şeydir ya, azmettirici yani aslında eğer birisi istihbarat servisi adına çalışıyor ise ve kimsenin niyet etmediği bir eyleme sürüklüyor ise bu azmettirici de diyebilirsiniz, kışkırtıcı ajan da dersiniz.
Aynı şey. Evet. Ama bu suç.
Bu suçtur tabii.
Yani hiçbir mahkeme ya da hiçbir yasa korumuyor.
Evet, burada da korumaz. Burada olay şu. Bu kişi mutlaka etki edebilecek, emir verebilecek, yönetecek konumda olması lazım. Şimdi getirip de bir örgütün içerisinde alt kademedeki bir adamı kışkırtıcı ajan diyemezsiniz. Çünkü o yukarıdakini, yöneteni etkileyemez.
Evet.
Şimdi burada garip durumlar olur. Diyelim ki bir örnek verelim. Bir yabancı istihbarat servisi Türkiye'de bir operasyon yapıyor. Bizim istihbarat servisimiz de bunun içerisine bir ajan soktu.
Evet.
Evet. İki tane ajan var. Bir tane yabancı var. O operasyonu düzenliyor. Eylemleri yaptırıyor. Neyse eylem onu yaptırıyor. Türk istihbarat servisi de bunun içerisine girmiş.
Evet.
İşte bunun hangisi kışkırtıcı ajandır?
Şimdi evet, bu kavramlar çok muğlak.
Evet, çok muğlak.
Ama şimdi muğlak ama yani bir şekilde istihbarat teşkilatları da biliyor herhalde, sonuçta bir şeyde olması gerekiyor bunun, değil mi?
Hocam, onun için söylüyorum. Evet. Tabii.
Hukuki bir dayanağı olması gerekiyor.
Olması gerekiyor. Burada işte onu söylüyorum. Diyorum ki kışkırtıcı dediğiniz zaman harekete yön veriyor veya o söylediği zaman emrettiği, yönlendirdiği kişilerin bu işi yapabilecek durumda olması lazım. Aşağıdan gelen ve haber almak için orada bulunan adama kışkırtıcı ajan denmez.
Anladım. Haber alma elemanı. Peki haber alma elemanlarından gelen bilgilerin paylaşımı nasıldır?
Haber alma.
Yani tüm teşkilat bilir mi haberden ya da gerekli isimler mi bilir?
Hayır.
Nasıl paylaşılır?
Bakın efendim, bir teşkilatın en mukaddes sırrı elemandır. Şunu söyleyeyim, teşkilatın içerisinde birçok insanı tanıyabilirsiniz. Çalışanlardan 100 kişi arka arkaya sayabilirsiniz. Ama elemanların adını ilgiliden başkası bilmez. Başbakan bilmez ve soramaz da.
Evet.
Şu haberi aldık, nereden aldınız?
Mahkeme? Diyelim bir olay oldu.
Bilmez.
Bir olay oldu.
Evet.
İçinde tutuklular var. 5 kişi çıktılar. Bir tanesi haber alma elemanı orada ama pozisyonda muğlak.
Ya
Haber alma mı?
orada
Azmettirme mi?
yapacağınız şey ya mahkemeye bunu söyler, onun kimliğinin açığa çıkmasını göze alırsınız ya da onun o beraber bulunduğu insanlarla aynı akıbeti paylaşmasına razı olursunuz. Ya hapse girebilir adam.
Girer.
Girebilir.
Girebilir tabii.
Peki ama bu yargılanmaz, bu bizim adamımız, böyle bir dokunulmazlık var, öyle bir şey olabilir mi?
Doğrusu budur. Dediğiniz, hayır efendim, dokunulmazlık olarak algılamayın. Biraz evvel de söyledim. Mahkemenin huzuruna çıktığı zaman evet ben bu örgütün içindeydim. Bu eylemlere kısmen katıldım. Ama kasıt unsuru yok. Ben duvarlara ilan asmak, kahrolsun hükümet demek istemedim. Ben sadece bir haber alma elemanıydım. Yani suçun en önemli unsurlardan bir tanesi kasıt unsuru burada yoktur. Onun için suç teşekkül etmez. O nedenle serbest bırakılır. Yoksa şunu söyleyemezsiniz.
Evet.
Madem devletin adamı istediğini yapar, vurur da öldürür de kimse bir şey yapamaz diyemezsiniz.
Evet.
Eğer orada bir cinayet işlemişse bedelini öder.
Haber alma elemanı para alır mı?
Bu şeye bağlı, şartlara bağlı. Yani para karşılığı da yapılabilir veya vatanseverlik motifiyle de yapılabilir. Her türlü yapılabilir. Bunun belli bir ölçüsü de yoktur esas itibariyle. Ama her ülkenin şartları ve kültürü de farklı bir biçimde ilişki kurmamıza sebep olur.
Haber alma elemanı bir istihbarat teşkilatını yanıltabilir mi? Veya farklı yere yönlendirebilir mi?
Bir istihbarat, hayır efendim böyle bir şey yapamaz, böyle bir şey yapması mümkün değildir.
Oyalayabilir mi? Yani buna karşı istihbarat mı denir? Ne denir?
Çünkü istihbarat bu meseleyi birçok ölçeklerden, birçok boyutlardan incelemektedir. Eğer burada herhangi bir yanıltıcı bilgi verirseniz sırıtır. Eğer siz bu yanıltıcı bilgiyi zaten fark edemiyorsanız istihbarat teşkilatı olamazsınız. Bir şey daha anlatmak istiyorum. Haber elemanı deyince Türkiye'de küçük görülür, önemsiz telakki edilir. Birkaç haber elemanı söyleyelim size. Mustafa Kemal Atatürk bir gazeteci kimliğiyle istihbarat yapmıştır. Putin istihbarat elemanıdır. Bush artık çalıştı mı çalışmadığı belli değil. Ama birçok kişi, Kissinger mesela Almanya'da istihbarat elemanı olarak çalışmıştır. Bizdeki gibi böyle istihbarat elemanları mutlaka alt kademede olurlar şeklinde bir zihniyet de yanlıştır. Şunu söyleyeyim, çok üst düzeyde bir istihbarat yapacaksınız. Diyelim ki bir orduyu, bir siyasi hareketi yönetenler düzeyinde. Burada gidip hademeden istihbarat yapabilir misiniz?
Yapamazsınız.
Yapamazsınız.
Evet.
Yani diyebilirim ki bir siyasi partide bir şey arıyorsunuz, yabancı bir iz arıyorsunuz, yabancı bir tahrik arıyorsunuz. Genel Başkan Yardımcısını herhalde istihbarat elemanı olarak istihdam etmeniz lazım ki orada dönen şeyleri bilesiniz.
Evet. Haber alma elemanını sadece bir teşkilat mı kullanır? Devletin farklı birimleri bilir, kullanır mı?
Hayır, bilemez. Dedim, bir teşkilatın içerisinde bile bilinemez ve bunun en ciddi namusu kadar namusu telakki ettiği bir sırrı olmalıdır. Çünkü o kimlik son derece önemlidir. Neden?
En büyük talihsizlik bir ajanın kimliğinin karşı taraf tarafından bilinmesidir. Çünkü sizi kullanırlar. Sizi derhal kullanırlar, yanıltırlar. Onun için bu kimliğe özellikle riayet edilir gizlenmesine bilinme.
Diyelim bir grup var. Bu grubun içinde bir haber alma elemanı var.
Evet.
Bu grupta bir suikast yapmayı düşünüyor.
Evet. Evet.
Bu haber alma elemanı geliyor, diyor ki bakın bunlar suikast yapacak. Bu bilgiyi alan teşkilat diğer teşkilatlarla paylaşmaz mı devletin diğer istihbarat teşkilatlarıyla?
Efendim önlemek istiyorsa paylaşır. Ama bakın istihbarat oyunu çok farklı bir oyundur. Size bir örnek vermek istiyorum. İngiltere'de Enigma diye bir şey vardır, bir şifreleme sistemi ve Churchill bunu bilmektedir. Enigma'dan bir şehrinin bombalanacağı haberini alır. Şunu söyler: bırakın şehri bombalasınlar. Enigma'yı bildiğimizi bilmesinler. Çünkü bir şehrin bombalanması bir bedeldir. Bu bedeli öder ama savaşın büyüklüğünü düşünmektedir.
Evet.
Evet. İşte o bakımdan ben şöyle söylüyorum. Belki o eylemin bir eylemin içerisinde bir istihbarat elemanı bulunabilir ve oradaki istihbaratı yöneten kişi o eyleme göz yumabilir veya yummaz.
Biz gazetecilikte ilginç bir deyim vardır. Muhabir ne kadar iyi olursa olsun eğer editörü çok iyi değilse muhabirin yaptığı haber de bir işe yaramaz diye.
Evet, doğru.
Böyle bir zafiyet olduğu olur mu? Olabilir mi? Yaşanır mı?
Olabilir.
Yani çok iyi bir haber alma elemanı vardır ama bir şey diyordur.
Evet.
Bu tam olarak araştırılmıyor, değerlendirilmiyor, ciddiye alınmıyor olabilir mi böyle bir şey?
Olabilir, tabii olabilir. Zaten burada şey olan haber almak teşkilatlarını bir idare etmek son derece zordur. Şu açıdan zordur. Yabancı servislerin, büyük servislerin de en büyük hedefi o karşı istihbarat servisine adam sokmaktır. Onu yönlendirmektir. Yani siz getirip aşağıdaki adamları arayacağınıza yukarıdan bir tanesini pekala alabilirsiniz. Bir örnek vermek istiyorum. Saddam döneminde istihbarat servisinin ikinci adamı Amerikan ajanıydı ve karşı tarafa iltica etti.
Evet.
O düzeye kadar çıkabilirler.
Anlıyorum.
Yani eğer böyle bir <coughs> emniyet teşkilatınız içinde veya istihbarat teşkilatınız içinde karşı taraf yuvalanmışsa zaten o en büyük talihsizlik odur.
Peki.